Böyle bir şey değil Yıldız. Aşk. Tam olarak böyle bir şey. Gelmeyeceğim oraya.
O avluda Serhat'ın gururu incinirse hiçbirinizi sağ bırakmam.
Kimsenin kimseye alıkoyduğu yok.
Serhat, çağır kızımı.
Lütfen gider misiniz? Ben de artık bu ailenin bir parçasıyım. Aşk
Siz olsaydınız Serhat'ın yerinde kalbinizi Melek'e mi yoksa Yıldız'a mı kaptırırdınız? Halef dizisinin yeni bölümünde dengeler tamamen altüst oluyor. Serhat, babasını öldürenin abisini öğrendikten sonra Halefliği kabul ediyor ve konağa yerleşiyor. Artık ağalığı bırakamaz, bu da Melek'in konakta kalmasını zorunlu kılıyor. Serhat'ın tercihi Melek yönünde ama Yıldız pes etmiyor ve Serhat'a yaklaşarak kendi şansını zorlayacak. Kalplerin ve sırların karıştığı bu üçgende Melek Sevde'nin kızı olarak gizemli bir geçmişe sahip. Gerçek babası kim? Ziyan Ağa mı yoksa başka bir sürpriz mi? Bu sırlar Serhat'ın seçimlerini daha da karmaşık hale getiriyor. Gelecek bölümde gerilim dorukta. Serhat, ağalık sorumluluklarıyla boğuşurken Melek ve Yıldız arasındaki çekişme daha da büyüyecek. Melek bağlarını güçlendirmeye çalışacak, Yıldız ise her fırsatta Serhat'a yaklaşacak. Peki sizce Serhat'ın kalbi bu üçgenin sonunda kime ait olacak? Yorumlarınızı paylaşın ve gelecek bölümdeki fırtınaya birlikte tanık olun. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın.